Dora Otel işçileriyle dayanışmak için buradayız. Dora Otel işçileri sendikalı oldukları için işten atıldılar. İşçiler demokratik haklarını kullandıkları için işsiz kaldılar. İşsiz kalan arkadaşlarımızın yaşam hakları gasp edildi. Dora Otel işçileri neden sendikalı oldu? Neden oldu? Aylık gelirleri geçimlerini yetmiyordu. İş güvenceleri yoktu. Yaşam koşulları olan 8 saatten fazla çalışılmak zorundaydılar. Fazla mesai ücretleri alamıyorlardı. Yol paralarını ceplerinden karşılıyorlardı. İzin günleri belirsizdi. Çocuklarının güvenli geleceğini sağlamak için sendikalaştılar. Emeklerini hak kazanmak için sendikalaştılar. Sağlık, barınma, eğitim giderlerini güvence altına almak için sendikalı oldular arkadaşlar. Dora Otel işçileri anayasal demokratik haklarını kullanarak örgütlendiler. En insanca haklarını sağlamak için sınıf kardeşleriyle birleşip sendikalı oldular. Dora Otel işçilerin hak mücadelesi devam ediyor. Dora Otel müşterilerinden demokratik haklarını kullanan işçilere destek vererek otelin ve tavrını protesto etmelerini talep ediyoruz. Sendika haktır, engellenemez. Dora Otel işçileri yalnız değildir. Zafer direnen emekçinin olacak arkadaşlar.
Atılan İşçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.